Bugün ne yapıyoruz? <coughs> Benim komşum değil oynuyoruz. Hemen başlayacağız. Evet, şimdi başlayacağız. Okay. Ee, play diyoruz buradan. Ee, oh, acı geliyor artık. Şimdi biz arcade modu da var. Night, e, night mod da var. Ama önce arcade modunu oynayalım. Bize anlatması lazım. Ha. Bir film var. Gördüğünüz gibi. Uh, the film short film and product of the D D with article. Ah, lan sen kara. Ne diyor? Binanın diyor doorman'isin sen. Yeni doorman'sin. Yeni job'unda, yeni işinde hangi e, doppelganger'ı fark edeceğiz? Bu oyunu önceden izledim. Doppelganger'lar insanlara benzemeye çalışıyor. Ama insanlardan farklılıklar da oluyor bildiğim kadarıyla. Evet, bunu anlatıyor. Um, you have a pay close attention to appearance of the komşuları e, düzgün almaya çalışacağız. Checklist'i hep kontrol edeceğiz. Checklist'i hatırla diyor. You can mess and the others called. Bu arada bu girince ölüm oluyor. Yani bunlar girerse ölüyoruz. This is benim odamın yeri burası. Öncelikle bakalım. İlerle bakayım. Burada adamlar gelecek. Pencere var burada. Unutma ki e, very well diyor. Çok iyi şeyler var. On right you fold diyor. Burada e, kasların katlar var. Katların içinde insanların checklist var burada. Tamam. Başka, başka, başka. Sonra buradan bize e, doküment, e, dokümanlar, evraklar verilecekler. If you, burada da geçip geçemeyeceğini herhalde. Evet, kilit açarsak, soldakine basarsak geçiyoruz. Sağdakine basarsak şey oluyor. Burada da ne diyor? Şimdi buna bası eğer doppelganger gelirse diyor ki buna basacağız. otuz üç on iki arayacağız. Buradan da herhangi bir telefon numarası veya D D D alacağız. Apartment in your building use the Your job is really important. Çok önemli diyor. So make uh, sure you you do it. Finally bizim diyor ki eski doormanimiz Henry diyor. Ee, çok iyi bir şekilde işini yapmıyordu diyor ama ölmeyen tek doorman bu. Be like e, Henry'e benze diyor. But better. Önem, e, but önem. Tamam. İzledik. Loading diyor, hala yüklenmedi. Ha. Welcome. Aa, skip. Ben seni mi dinleyeyim? Gel. Gel bakalım. Kim gelecek? Aa, bu kim ya? Ha. Ne oldu? Anlamadığım için Allah diyeceğim. Hı hı, aynen. Ateist sen suçlu, ben olmam. Hristiyan sen. Beni ilgilendirmiyor. Önce gelsin. Ee, bunun kolları böyle değildi bu arada. otuz üç on iki. Cleaning protocol complete. Ha, temizleme uygulaması tamam. You can add loading diyor ya. Ad gelecek, bekle. Devam edelim. Ah, hep bu kadını biliyorum. Bu kadının dişleri böyle değildi ya. otuz üç on iki. Bu arada ben Merve Bio'dan sonra Bakir Kerte, Bakir Kertenkele yok, Kaiser'den falan izledim bunları. Biliyorum. Biliyorum. Uygulandı temizleme protokolü o, e, uygulandı.
O ne?
Ad loading diyor. Şimdi devam edeceğiz.
Senin, seni almak zorunda.
Bu kim lan?
He, bu palyaço. Palyaço.
Ha tamam, git sen. Seninle mi uğraşacağız?
Allah rahmet.
Yallah. Aynen.
Aynı kafadan.
Ya bu da böyle değil.
Aynı.
Üç turdur şey geliyor ya. otuz üç on iki.
on iki.
Of, sen en nadirleri çıkıyor.
Evet, birisi dişli çıktı. Bir tane ne çıktı hatırlamıyorum. Videoda izleriz. Hastayken çok... Hadi hadi işini yap.
Allah'ım.
İşime devam ederim. Yok ya, sen söylemeseydin işime devam etmeyecektim. Allah'ım yarabbim. Devam ediyoruz işimize. Ha. Ah, good afternoon. Sağ ol canım. Angus. Ee, bir üç.
Ben bunların büyükleri de artık belirtmem lazım.
bir üç. Tek yaşıyormuş. Büyük ihtimal evde yoktur ama arayalım.
Dur ya.
Ana.
Envanterine de bak. O, oradan bakılmıyor ya Flor. Buradan bak.
Ee, şunu bir getirelim. Kaç diyor? Önce bir yüze bakalım. Long neck. Bayağı uzun bir çenesi var. Şapka takıyor. Bıyık var. Small eyes. Long neck dedik. Tamam.
Şurada bir tane.
Businessman'mişsin. Bakalım. Tamam. Businessman.
T C'sine bak.
beş yüz elli, e, beş yüz altmış beş sıfır sıfır otuz altı. beş yüz altmış beş sıfır sıfır otuz beş yüz altmış beş sıfır sıfır otuz altı.
Doğru. Doğru.
Eee,
Doğru.
doksan sekiz sekiz yüz kırk beş. doksan sekiz sekiz yüz kırk beş. Dur. doksan sekiz sekiz yüz kırk beş. Tamam. Şimdi bir evini aratalım senin. Büyük ihtimal değilsin çünkü seni almadım. elli beş on üç.
Bak sinirle sen, sinir, sinirlenirse dinlemin bu şey. Doppelganger.
Bence bu abimiz gerçek bu arada.
Sinirlene. Evet ama sana bir tane tüyo vereyim.
Tamam, go back. Şimdi checklist'e bakalım. Appearance dedik, I D dedik. Hepsini getirmiş. Today listinde var.
Değil.
Complete.
Ama asıl bu adamın böyle değil ki sanki.
Bu. Böyleydi.
Değil.
Gülüyordu bak, aynısı. Ee, bir dakika, son bir şeye bakacağım. Today listesini tamam.
Burada bir şey söyleyeyim.
Complete aç.
Sinirlenirse binde ben bu şey yani. Sinirlenenler binde bir doppelganger oluyor. Ben oynamıştım bilgisayarda, sinirleniyorlardı.
Devam edelim.
Ben hepsini
Ana, bu adam da var. Ah dur. Kayseri'den duydum. Robert Ski Peachman.
Ama öbür adamı
Çok iyi. Kart numaran bugün Today liste varsın. Dur, Today liste. Ay pardon, var. Ee, bir iki. bir iki. Bunun abisi de evdedir. O yüzden yirmi altı altmış sekiz.
Abim yok derse, kardeşim yok der.
altı altmış sekiz.
Yanlış numarayı çaldırınca gelen pişmanlık.
Hello, Albert Ski konuşuyor. Bu neydi? Robert Ski. Arkadaşım evde değil.
Kardeşim evde değil diyor. O zaman bu
Bu Robert Ski, tamam. Abisi var. Evde değilmiş. Mantıken buradaysa. Ee, I shoes, shoemaker diyor.
ne diyor?
Ha şey diyor. Ben burada oturuyorum diyor. Apartmanda. Sonra hmm, ne diyeceğiz? T C'sine bakacağız. Ee, yüz on dört altı yüz e, altı yüz elli iki iki yüz seksen dokuz. yüz on dört yüz on dört altı yüz elli iki iki yüz seksen dokuz mu? Yanlış ya.
doksan yedi.
seksen dokuz. Dur. iki yüz seksen. Nasıl lan, yanlış ya. yüz on dört altı yüz elli iki. yüz on dört altı yüz elli iki. iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuz. yedi yüz otuz. yedi yüz otuz.
Evet, sekiz yüz otuz.
Tamam, bu da doğru.
Neden? Abimiz doğru. I D'si doğru, görünüşü doğru.
Today listesinde var. Şimdi yüzüne falan bakalım. E, long neck diyor, uzun şey diyor.
Bayağı da uzun yani.
Doğru. E, ne diyor? Eyebrows yok diyor. Doğru.
Eyebrows ne ya?
Kaş.
He.
Big nose diyor, e, diyor. Zaten burnu kafamdan büyük. E, has goatee. Tövbe yarabbim. Has goatee bıyık olan. Ay bıyık diyorum. Neydi, sakal. Taşı ışığı kapat. Şimdi e, I D var, bu var, bu Entry Recognition Today listede var.
Hangi ışık?
İnşallah sen gerçeksindir. The door. Tam. İnşallah doppelganger değilsindir ya. Ben o kadar uğraştım.
Dökelen.
Ad geliyor bekle. Aa. Ha tamam. Hello tamam.
Bunu kim?
Illinois diyor. Illinois Schwarzit.
Evet, benleri ayrı kısımda.
Sen katın nerede? Katın nerede? bir dört. Ee, Illinois bu. Burada beni var. Evet. Önce bakalım. Küpeleri nasıl? Üçgen mi?
Kare kare. Ne üçgen?
Üçgeni bu. Bu kare.
Hmm. Böyleyse sen beni...
Bu dur ya, bununki para.
Hayır, üçgen kör müsün ya?
He. Üçgen bir şey.
Böyle e, ne diyor? Small left cheek diyor. Small pointed nose diyor. Küçük burnu var. Slim ne demek bilmiyorum. Long neck diyor. She has a twin diyor. İkisi de var. Tamam, bu Eloise. Diyor ki I'm resident of the building. I come from from my job as a model.
Bunlar model.
Bu zaten modeldi bunlar.
Model.
Today liste var. Hem yüzüne de baktık. I D'ne bakacağız. Sonra arayacağız.
Büyük ihtimalle.
seksen dört elli seksen sekiz yüz kırk beş üç yüz yirmi üç sekiz yüz kırk beş sekiz yüz kırk beş üç yüz yirmi üç sıfır on dört dokuz yüz elli altı sıfır on dört dokuz yüz elli altı doğru. Ee, I D'in doğru. Entry requester add person I D doğru. Ama dur, aramadık. Dur aramadık. Dur aramadık. dokuz dokuz altmış dokuz doksan altı.
doksan.
Bir dakika.
altmış doksan altı. doksan altı idi değil mi?
Selen'le konuş. Selen. Tamam, yok.
Benim sister'ım yok.
Go back. Tamam, emin olduk senden. İnşallah değilsindir. Buyurun geç.
Ben gelince mi?
Ed gelebilir bu arada. Ha, bu kim? Good afternoon.
Böyle.
Adın ne bakayım? S- Steven. Steven, günün listesinde yoksun.
Sen.
Ha, acil bir işi çıktı bak. Eğer böyle yaparsanız ben size al bakarım. Olabilir. Yoksun olabilirsin. <coughs> Acil bir işi çıkmış olabilir. Kat numaran ne? üç üç. Pilotmuş bu. Ve bu da şey diyor.
Onun babası işte.
Evet. Big nose diyor. Wears glasses diyor. Short hair diyor. Small head diyor. Küçük kafa şey giyiyor. Big nose şey işte.
Şey şey.
Tamam. Görünüş benziyor da saçı çok. Ay, ikiye niye gittim ya? Saçı öyle miymiş? Tamam, benziyor. Şimdi günün listesinde yok ama acil işi çıkmış demişti. Bana kızmadı. O yüzden bir kat numarasını arayayım istiyorum.
Error versin diyeceğini sandım ya.
kırk iki kırk iki.
Error verdi.
kırk iki kırk iki.
İki.
Sanırım babasının konuşması. Hello Steven speak. Nasıl? O zaman bu ya Steven değil mi bu?
Beklediğimiz bir kişi yok diyor burada.
Ee, şey beklemiyorum. Sasha sen o zaman seni baştan doppelganger'sın. Hadi git.
Ben de şuraya açıyorum. Her şey doğru.
Evet, her şey doğru çıktı. I D'sine bakmadım. İş yerine de bakmadım. Daha onlara bakacaktık da telefon.
Telefondan her şey belli.
Telefon şey oluyor. Garanti oluyor. Ben yatayım al.
Ya da ben de
And loading diyor. Devam edelim. Kadın kime? Hello, good day. Raffaelli Cappuccino. üç dört.
Kim?
Alf Cappuccino. Raffaelli Cappuccino. She is a, she is a housewife. Ev kadını yani ev hanımı. Uh, I'm an assistant of the building.
Çalışıyor
I went out to visit my parents. Olabilir. Tamam. Şimdi önce katını aratmayacağım. Aratayım mı ki? Aratayım. Bak ben kimleri aldım? Robert'teki Angus'u aldım. Eleanor'u aldım. Sen belki alırım. Francis Moses kalıyor tek. Senin katın neydi? üç dört. Zaten burada var. Ee, kırk iki elli sekiz. sekiz. kırk iki elli sekiz aradım. Büyük ihtimal açmayacak ama ben kendimi garanti altına almak istiyorum. Siz de böyle yapın. Lütfen garanti altına alın. Alf diyor. Benim karım evde değil diyor. Is she back? İnşallah o dönüyordur. Abimiz istiyor. Cappuccino. Dur. Ee, beş yüz altmış sekiz beş yüz elli dört. Bire niye? beş yüz altmış sekiz beş yüz elli dört beş yüz doksan altı üç yüz yirmi dokuz. beş yüz doksan altı üç yüz yirmi dokuz mu? üç yüz yirmi dokuzmuş. Tamam. Okey. Ee, şimdi sen Today listede varsın değil mi? Kadına benzetmeye çalışacağız. Diyor ki long face diyor. Uzun yüz. Bayağı boyum kadar uzun bir yüz var. Big nose diyor.
Büyük bir burnu var. E, straight hair diyor. Düz saçları var. And uh, wears her hand headband. Yani kafa bandını kullanıyor. Kafa bandanası ne derler onu bilmiyorum. Yüzü benzedi. Telefondan anladık. I D'si doğrudu. Today listede var. Entry. İnşallah doğrusundur. Bu kim? Good. Hello, good afternoon. Nacha Mikael. Sen bugün today liste yoksun. Ha, işi varmış. Tamam, olabilir. Ee, senin kat numaran kaç? Kaç numarada oturuyor? iki dört. iki dört. Ha, bu şefmiş. Ee, tamam, şefmiş. Olabilir. Right eye blue. Ama ona göre mi right eye? Dur. Bakma. Ona göre right. Right sağ oluyor. Evet. Öbür gözü de kat, e, öbür gözü de yeşil oluyor. Curly hair diyor, kıvırcık saçlar. She has a freckles. Çilleri var. Round face. Yuvarlak bir kafası var. on üç kırk altı arayacağız. on üç kırk altı. Tamam. Bakalım. Bam bam bam. Anastasia. My mother is not home. Whatever. Anastasia bunun kızı mı? Nacha? Anastasia bunun kızı mı? Ha, tamam. Bu şefmiş. Dur bakalım. Tamam, şef. T C'sine bakacağız. yedi yüz seksen dokuz altı T C değil ya. Oyun nerede üretilse de onun C'si işte. Bu da C. Neyse. Ee, ne diyor? yedi yüz seksen yedi sekiz dokuz beş altı beş üç yedi sekiz dokuz altı beş üç yedi sekiz dokuz altı beş üç yedi sekiz dokuz altı beş üç dedik. altı altı beş dört üç dört bir üç altı altı beş dört bir üç. I D ne oluyor? Yüz benzerliğin oluyor ama today liste niye yoksun? Tekrar bakalım.
Hala çok mutlu. Tamam, sen bir git. Ee, danger olduğunu düşünmüyorum. İnşallah da değilsin. Bazen insanların işi çıkıyor. Olmaya da bilir ama her şey tam. Sen geç ya. Geç ya. İnşallah güvendim sana. Artık bitsin istiyorum. Ha. Hmm, hello diyor. Francis Moses. Francis Moses üç iki diyor. üç iki. Diyor ki milkman diyor. Evet, milkman kafasında da yazıyordu gördüğüm kadarıyla. Long nose diyor. Uzun burnu var diyor. Thin chin diyor. İnce çene var diyor. İnce. Yorgun e, gözler. Short hair. Kısa saç. Wears a hat. Şapka takıyor. İnce zayıf bir çenesi var. Yorgun gözler, uzun burun, kısa saçlar. Hepsi uyuyor. Şimdi bana ne diyecek? I resident of the building. I come from my job as a milkman. Tamam. Bu neydi? Bir dakika. Answer the question. Yüzünü benzettik. Bunun daire numarasını al. Burada mıydı? Yok, buradaydı. Yalnız yaşıyormuş. kırk bir yirmi iki. Bak. Emin olmak için aramak her zaman iyidir. Şu an yirmi üç dakikadır oynuyorum. Bir tur çok uzun sürdü. Ha yok, go back. Tamam. I D ile bakalım. iki üç beş beş altı dokuz iki üç beş beş altı dokuz iki üç beş beş altı dokuz dört bir sekiz dokuz dokuz beş dört bir sekiz dört bir sekiz dokuz dokuz beş. I D ne oluyor? Appearance oluyor. Entry questions. Blop blop blop. İnşallah doğrusudur. Geç. Bitti mi? Ben bunu almadım mı? Ben bunu aldım. Gözleri böyle değildi bunun. Kat numaran kaç? An- Kat numaran kaç senin? bir üç. Gözleri böyle değil. Sen beni kandıramazsın ya.
Neydi? otuz üç on iki. Terbiyesiz ya. Ben o kadar uğraş uğraş adamı seçe seçe alıyorum burada. Önüme, önüme geleni götürmeyeceğim. A grup bacın. Tamam, gelsin artık ya. Cleaning protocol complete. You can continue your job. Add loading. Kapatıyorum. Devam edelim. Aa, bitirdim. Add loading. Bakalım. Ne diyor? Hadi sonuçlar. Bitirdin mi? Yes! Bitirmişim. Arkadaşlar lütfen bu videomu izleyin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum kedilerim. on sekiz tane kedim var. Ee, görüşürüz. Bye. Tatlılar.